Evet arkadaşlar, Free Fire'da adaleti sağlayacağım. Adaleti sağlamam için son beş saniye. Yükseklik korkumun olmasına rağmen uçağa bindim arkadaşlar. Zorla bindirildim. Tabii bunun bedelini ağır ödeyecekler. Çünkü ben yüksekten korkarım. Bu korkuyu hepsine yaşatacağım. Ölüm korkusu olarak yaşatacağım. E şöyle bakıyorum. Göl olan bir yere mi atlasaydım? Havada sörf yapıyorum arkadaşlar ya. Havada sörf yani. Şöyle bıraktım kendimi. Allah'ım sana geliyorum diyerek sonra vazgeçtim. Allah'ım yere gidiyormuşum dedim. Evet arkadaşlar, güzel silahlı bir yer bulmam lazım ya. Artık şuraya doğru inebilirsem şu ev mi bina mı artık onların dibine. Oralarda bir şey bulabilirim sanırım. Ve adaleti sağlamam için ilk adım atarım. Yere yumruğu vurdum. Buranın hakimi benim dedim. Evet, bu koşu göt korkusu koşusu arkadaşlar. Yani silah olmayınca korku oluyor. Evet, silah bulduk bir tane. Oyundaki silahlara çok hakim de değilim arkadaşlar. Yani ne aldığımı da bilmiyorum da. Ama öldürmeyi çok iyi bilirim. Silahın bir önemi yok. Ellerimle bile öldürürüm. Sağlık kiti alalım. dokuz canlı olalım. Maşallah ölmeyiz inşallah. Bu silah üstüme daha iyi durdu. Bununla devam edeceğim. Şöyle gene de diğer evlere girip bir ganimet toplayayım ya. Ganimet almam lazım yani. Ne olmaz. Bakıyorum şöyle de hoşuma giden. Bit pazarı gibi arkadaş. Ne ararsam lan, kendiliğinden aldı ya. Ninja sancaklar ya. Kıyafetime pek gitmedi ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Aha sesler geldi arkadaşlar. Eceline su... Bak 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 bak. Eceline susayan biri ayağıyla değil arabayla geldi bana. Motorla pardon. O, o öldü artık, o bitti. O artık toprak oldu. Arkasında bana sandık bıraktı, ona bir bakalım. Evet. Bu ne lan? Hop! Yavaş yavaş. Oğlum öyle direkt sıkılır mı lan? Eceline mi susadın lan sen? Kaçarken öldü arkadaşlar. Arkasından vurdum. Kaçmasaydı önünden vuracak. Her türlü vurulacaktı yani. Kaskını aldık bunun da. Kask önemli. Motora neyin bineriz. <laughs> Arkadaşlar burası yani katliam yeri gibi ya. Adam eksik olmuyor arkadaşlar burada. Tabii en son kalan adam ben oluyorum. Bıktım ya aslanım sizden ya. Şöyle rüzgara bakıyorum. yirmi iki knot rüzgar var. Evet. Buradan kurşun atsam arkadan bana girer. Hiç gerek yok. Böyle yürürken polis çevirse açıklama yapamam. Hadi bıçakları, samuray kılıçlarını açıklarız. Dönerciyim derim de. Arkamdaki yani tüfeği, ağır makinalıyı falan bunları açıklayamam ya. O yüzden bir formül buldum arkadaşlar. Kaçmak. Evet, bu muhit iki artı bir arkadaş. Arkamdan gel. Şurada bahçesi var ama sana yaramaz. Gel buraya gel. Kaçma lan, kaçma. Her canlı bir gün ölümü tadacak aslanım. O gün bugündü senin için. Beleşçi olduğumuz için hemen düşenleri toplayalım. Savaş ganimeti alalım. Lan, lan, şş, ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? Lan mahremiyet de kalmamış evin içinde tarıyorsun. Ayıp ya. Evimi gözetlemenin suçu kafaya mermi yemektir. Onu birazdan sana tattıracağım. Hareket de etmiyor ya. Hareket etmiyor. Gelsen oğlum buraya. Evet arkadaşlar, adam çok iyi gözetlemiş çünkü kaybettim. Burası da çin çin gibi ya. Yani hiç şey olmuyor yani. Kurşunlar havada uçuşuyor. Bura tehlikeli olmaya başladı. Ben yukarı dağ bayır gezmeyi tercih ediyorum. Çıkalım biraz. O, lan, şş, yavaş yavaş yavaş. Yavaş gel. Nereden vurdun lan sen? Sen nereden?
Lan ölümdeymiş lan. Lan solumda lan. Solumda gel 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 gel. Ölüm senin için bugün şarkı söylüyor aslanım. Ya sende de bir, bir şey yok ya. Ya gidelim ya. Üç çift bot var ya. Lan birini giyiyorsun, diğer ikisini ne yapacaksın ya? Bunlar yüzünden yani siz bu botları da alsanız fakir fukara kalmaz aslanım. Yani millet de düşünün ya. Üç çift botu ne yapacaksın? Gittiği yerden bot almış. Evet arkadaşlar, gratis'te indirim varmış. Oraya doğru koşuyorum. İndirim bitmek üzere. Başka biri de bir kurşun sesi geldi ya. Başka biri de herhalde gratis'te indirime doğru gidiyordu. Mal kalmayacak diye bana ateş etti galiba ya. Bana mı öyle geldi, ne oldu? Zeppelin geçiyor üzerimizden. Zeppelin'e ateş etsem iner mi acaba ya? Şu an çılgın fikirlere açığımdır. Bir denemek istiyorum aslında. Şimdi ne, nereye gidiyorsun lan? Lan Zeppelin. Lan. Hiç yok arkadaşlar. Öyle delinme melinme yok yani. İnmiyor. Koşuyorum. Allah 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 Allah. Bak lan, pş, lan. Oğlum anlaşıl. Allah belanı versin seni. Niye öldürüyorsun lan? Evet arkadaşlar, adalet yarıda kaldı bu sefer. Adaleti sağlamak için bir daha gireceğim. Yani adalet namlunun ucunda. Evet arkadaşlar, iflah olmaz bir bela olduğum için bir daha girdim. Lan hoptekçilerin arasına düştüm ya. Hoptek hoptek oynayalım. Evet arkadaşlar, bun, buradayken birbirlerine bunu yapanlar savaş alanında Allah birbirlerini ağlatırlar aslanım ya. Biz buradan uzaklaşalım. Ben o kültürde bir insan değilim. Er meydanında dövüşürüm. Evet, ısınma koşusu yapıyorum arkadaşlar. Öyle saçma gelebilir yani, şu an ısınıyorum. Abla çekil abla ya. Ne işin? Hırsız mısın lan sen? Şu kıyafete bak lan. Şu arkadaşlar rock yıldızı herhalde. Abla ikide bir karşıma çıkıyorum, vallahi vururum ha. Er meydanında vururum seni. Evet, Adalet Namlunun Ucunda bölümümüzün ikinci bölümü başlıyor şimdi. Yani gene bu uçağa bindik. Bu uçakta niye birbirimizi vurmuyoruz ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. He, silahları aşağıdan alıyoruz. Doğru, o aklıma geldi. Ama döve döve de öldürürüz birbirimizi, ben onu da anlamadım. Oyunun bir bakını buldum burada ben. Yani çok saçma geldi bana. Herkes atlamanın peşinde. Atladıktan sonra birbirlerini öldürüyorlar. Ve erken davrandım bu sefer ya, bastım. Şöyle bakalım nereye inebiliriz. Bugün hava yağmurlu olacak herhalde. Bulutlar var biraz arkadaşlar ya. Yağmura yakalanmadan katliamımızı yapalım, bitirelim. Akşam annem yemeğe bekliyor. Geç kalınca kızıyor. Şu muhit iyidir. Şu, şu mahalle gibi yere inelim. İnşallah benim gibi böyle başka bir mahalle sakini yoktur. Evet bakalım şimdi buradan bir başlayalım. Lan paraşütlü biri indi lan oraya. oraya. Lan herkes oraya iniyor ya. Tabii arkadaşlar korkusuz biri olduğum için silah var, alalım bunu. Yoksa iç ederler bizi. Korkusuz biri olduğum için üstlerine üstlerine gideceğim. Yani umurumda olmaz. Adaleti savunan adamım ben burada. Atış sesine doğru gidiyorum arkadaşlar. Önümde hemen ön... Neredesin lan? Neredesin? Aslan parçası neredesin? Lan oğlum ne ara arkama geçtin lan? Arkam, arkamda. Dönmeye korkuyorum öyle şu an. Lan, adaleti savunuyorum ben. Bu, da oğlum lan. Yönlendiremedim adamı ya. Neyse sen yaşamayı hak ettin, seni gönderiyorum.
Yanlışlıkla kurşun attık arkadaşlar. Yani sıkıntı yok. Kurşun iki buçuk lira. Sıkıntı yok yani. Atarım. Para benim değil mi? Bu ma- yakıştı bu kask bana ya. Kaynak ustalarına benzedim ya. <laughs> Evet, şu anda adaleti savunmama engel olmaya çalışıyorlar. Şimdi ben, ben sana şimdi adaleti göstereceğim. Oğlum senin adalete direnecek halin kalmamış ki, sen ne diye bana kurşun sıkıyorsun? Köprü pek sağlıklı durmuyor ama işte geçiyoruz arkadaşlar, mecbur. Muhtarlığa dilekçe verdik ama hala yaptıracak yani, yaptırmıyor. Alo, kimse var mı? Kimse var mı? Ya buradan çıkalım ya. Buradan çıkalım. Burayı pek sevmedim ya. Şöyle bir haritadan bakarsak bu yöne doğru gidelim. Arkadaşlar gene bir taciz yedim. Taciz yedim. Şu, şuradan taciz yapıyorlar. Tacizin suçu on beş yıl aslanım. Sen kimi taciz ediyorsun ya? Tam da ben, beni askerli bir komando olarak yaptım ben. Yatarak öldürdüm. Adamı öldürdük. Ganimetine bakalım arkadaşlar. Ganimet var mı? İdare eder. Allah razı olsun. Nur içinde yatsın. Biz, biz sağlık kiti yapalım ya. Deldi ya. Postu deldi ya. Evet, biri geliyor arkadaşlar. Koşuyor bana doğru. Bak hiç kaleye almadım. Sağımda gördüm onu. Arkamdan bakalım sıkacak cesareti var mı? O kadar da merhametliyim ya. Herhalde o beni görmedi. Görmemesi onun için daha iyi. Sıktığı zaman sıkacaktım. Ölecekti. Yani tabii bunun farkında. Ondan dolayı bana sıkmadı. Bakın yaşıyor yani. Yaşıyor. En son öldüreceğim onu. Çünkü öldürmeme olmuyor. Öldürmem gerekiyor çünkü. Evet. Ota sıktım ya. Ben kediymiş o. Kedi çıktı orada. Bu, burada bir şey çıkmadı. Bu benim marlığım. Aslan eceline musadın ya. Namı diğer adalet dağıtıcısına kurşun sıkıyorsun ya. Şimdi senin ganimetlerini alalım. Adil bir şekilde alıyorum. Bak işime yaramayanı almıyorum aslan. Bunu nerede yarayacaksa işimiz neyse döner yaparız onunla. Dönercilik ek işim zaten. Şöyle bakıyorum pek bir halt yok ya sende. Lan çanta da doldu ya. Aha biri patır patır sıkıyor. Biri patır patır. Lan ge- geliyor geliyor. Bak sol, solda gördüm. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel aslanım gel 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 gel. Lan ben, ben, ben kaçmam oğlum. Ben kaçmam. Kurşuna kafa atarım. Geber lan. Geber. Lan buraları sahipsiz sandınız herhalde ya. Yaşayan yirmi beş kişi var. <laughs> Onlar da artık ölü sayılır. Haritadan bakıyorum. Tehlikeli diyor. <laughs> Devam. <laughs> Tehlike yazan yere gidiyoruz arkadaşlar. Sıkma oğlum. Boşa sıkma lan. Boşa sıkma lan. Mermi bedava mı oğlum? Bedava mı? Oğlum, oğlum sen, senin mermin bedava herhalde. Sen gel, gel lan buraya gel. Ya koşarken sıkamıyorsun değil mi? Tutturamıyorsun çünkü. <laughs> Oğlum biz komando olarak yaptık dedik lan aslında. Lan, dur lan o. Evet arkadaşlar o da bir herhalde erliğinde biraz şeydi yani. Bir iki denk getirdi çünkü. Karşımda gene bir düşman var. Şöyle görünmeden ganimet var mı bakalım. Sende de bir şey yok ya. Sinsi bir şekilde yaklaşıyorum arkadaşlar. Çok sinsiyimdir. Düşmanınız kurduğunuz pusuyu fark etmeyecek yani.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu.
Fark etti mi ne olur? Ölürsünüz. Fark etti ya.
Bak fark etmedi. Kaç. Kaç fark etmedi.
Lan. Fark etti, arkamdan iz bırakmamam lazım. Lan sen de ne malmışsın lan, öyle sabit duruyorsun. İnsan bir hareket eder ya. Öldüreceğine emindi demek. Ha, ha bu iyi. Ha, benim silahım ya. Lan pş, pş, pş. Vurma lan. Vurma. Oğlum ne? Adalet dağıtmak bizim neyimize ya işte. Bu bölgenin hakimi, savcısı var yani. Neyse bir daha görüşmek üzere ya. Yani uslanmak bilmiyorum arkadaşlar. Lan, lan, lan nasıl düşmedim diyecektim de düştüm ya. Gene uslanmadım arkadaşlar. Gene er meydanına geldim. Ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun? Çok sakinimdir. Zaten öleceğim. Başka çaresi yok. Evet, burada da bir sıkıyorlar ama umurumda değil. İlk önce bir evlere bakmam lazım. Arkadaş bir çantam bile yok. Tavayla geziyorum ya. Tavayla ya. Lan tavayla geziyorum. Bir yerde keklik meklik avlarız da yerim diye. Gel, gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, bize pusu atmaya çalışıyor herhalde. Ki umurumda olmaz. Kimin pusacağı belli olmaz arkadaşlar. Arkamdan sıkıyor kalleş. Bak bak şimdi bak. Neredeyim ben? Bulabildin mi? Niye bakıyorsun oğlum öyle? Ulan ben sıkana kadar sıkmadı. Karakterli adammış lan. Bak, karakterli adammış ama yapacak bir şey yok. Bende karakter yok. <laughs> Ben vururum. Hiç düşünme. Biraz da buradan bakayım. Ben çatı ekibindeydim önceden arkadaşlar. Sonra yer ekibine tayin oldum. Yani çatı ekibinden yere seviye atladım. Nasıl atlamaksa aşağı doğru atladım yani. Şimdi buradan aşağı atlasam ölür müyüm? Atlayacağım inşallah. Evet, atlıyorum. Ha, bir şey olmuyormuş. Müteahhit evi kısa yapmış arkadaşlar. Normal kat seviyesinden kısa demek ki. Lan o kadar yerden atladım, bir şey olmadı. Şuradan atladım, canım çıktı ya. Demek ki burası yüksek biraz ya. Lan oğlum sal. Vurmayın lan, vurmayın. Lan karaktersiz. Bak arkamı dönüyorum gidiyorum, bak hala sıkma peşindesin. Lan. Öleceğini biliyorsun. Orada öyle sıkıyorsun bana ya. Zırhımı zedeledi ya. Zırhımı zedeledi ya. Onu da bir tamir edeyim. Tamam. Yolumuza devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, yol konusunda hiçbir zaman sıkıntı düşmem.
Nerede ulan Yeşil Vadi?
Yeşil Vadi bu tepenin arkasında.
Hayvan herif! Kestirmeden götüreceğim diye yolu kaybettirdin bize!
Ya bu Yeşil Vadi'yi başka bir yere götürmüş olmasınlar? <laughs>
Sıkmayın, sıkmayın. İnsan evladıyım arkadaş. Sıkma lan, sıkma lan. Lan niye sıkıyorsun? Bak oradan sana etki eder mi bilmiyorum. Ediyormuş. <laughs> Adam öldü. Lan biri daha gidiyor. Bak bak bak. Lan, şş, gel buraya, gel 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 gel. Beni fark etti arkadaşlar. Benim ganimete çökmeye kalktı. Tabi bunun sonu ölüm. Ölecek. Gördünüz. Bugün de adaleti böyle sağladık. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Sizinle çok güzel vakit geçirdiğim bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. En güzel günler sizin olsun. Hoşça kalın.